Seni bekliyor.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor
Migros uygulamasında.
Hangi zamanda yaşarsak hepimizin anılarında içimizde tutan tatlı bir ısınma anı vardır.
onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Artık yepyeni sıcak anılar için kömüre ya da doğalgaza ihtiyaç duymadan ısınmamızı sağlayan Baymak Isı Pompası var.
Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak taş
Baymak Isı Pompası. Her mevsim evinde.
Yeni yılda bol lezzet manifestleyenler buraya.
kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Pizza X Large ve buz gibi bir litre Coca-Cola Zero üç yüz T L. Yeni yılda tüm sevdiklerimizle lezzeti bol yıllar Türkiye.
Bilce çok yüce semerek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, yürü gelince sor, en güzel kokan çiçek.
Kıyametten sonra televizyonda ilk kez pazar akşamı Kanal D'de.
Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Güneş gibi o solmuyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil.
Sıcacık bir kışı üç al iki öde fırsatıyla Flo'da karşıla.
Değilse bilmecem nedir?
Yüzlerce marka ve binlerce çeşit ürün Flo'da.
Tabii anne. Tabii ki de bilmece annedir arkadaşlar.
Fırsatları kaçırmamak için tüm ailenle
Peki sizlerle beraber videonun, lütfen bu videoya bin like gelmesini istiyorum.
Laviva'dan Selection Gofret. Yoğun fındıklı krema
Yo, sen de abarttın.
<laughs>
ve